İyi dedik. Öyleyse baba ben şöyle bir dolaşayım dedim. Urfa'ya gideyim dedim. Urfa'dan Diyarbakır'a gideyim dedim. Elazığ'a gideyim dedim. Ondan sonra orada da bulamazsam şeye kadar giderim dedim. Erzurum'a kadar giderim. Buradan Urfa'ya vardım. Urfa'da 3 gün kaldım.
Bir delilin, bir duymuşluğun, bir haber alırsın, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Gidin.
Varıyorum, cami imamlarına soruyorum. Burada ders okuyanlar var mı diye. Vardım. Önce Balık Gölü'ne vardım oradan. İndim. Bir dolmuşa indim. Balık Gölü'ne vardım. Biraz Balık Gölü'ne biteyim. Şeyimi aldım, attım Allah rızası için diyerek Allah'a yalvarıyorum. Ya Rabbi işte bana hayırlı bir hoca falan. Hep kafamda bu var. Bir camide namaz kıldım. Namazı kılınca öğlen namazından sonra baktım bir kalabalık oluştu orada caminin dış şeyinde. Yani dışında, sufasında yani dış sufada. Baktım bir hoca efendi geldi, sakallı genç şöyle 30-35 yaşlarında falan geldi. Ben dedim, sayın hocam ders mi veriyorum? Evet dedi. Dinleyebilir miyim ben de dedim. Hay hay dinle dedi. Oturdum dinledim. Marakı Felak okudu. Çok da güzel okuyor. Arapçası da mükemmel. Böyle. Bir gün dinledim. 2 gün, 3 gün dinledim hocam. 3 gün. Ondan sonra hocam ben okumak istiyorum ama daha ben şunları şunları da okumak istiyorum dedim. Bir de Risale-i Nur merak var kafamda. Böyle dedim. Bu derslerde okutmak için buralarda, Urfa'da falan böyle kimler ilgilenir? Bana dedi ki, Molla Mehmet dedi. Onlar bu tabiri kullanıyorlar da okuyanlara. Molla Mehmet, sen istediğin dedi. O insanları hiçbir yerde arama. Direkt buradan bir Erzurum'a gitti dedim. Erzurum'da bulun. Ne istersen orada bulun.
Hmm.
Tamam dedim. Oradan bindim. Öğlenden sonra mıydı neydi? Diyarbakır'a vardım.
Hocam iyi cesursun maşallah ya.
Bunlar var mı?
Yapayalnız bilmeden gideyim öyle.
Ha, hocam bir ateş vardı. Yanıyordum ben yani böyle.
Yani artık mutlaka bir şey bulmalıyım yok. Hiç olmuyor yoksa yani. Oraya vardım. Orada büyük camiye gittik vakitlerde akşam akşam. Kaldık bir otelde yattık. Sabahtan surları murları gezdim falan etraf. Şimdi dil hoşuma gitmedi. Hiç Türkçe konuşan yok. Hep Kürtçe konuşuluyor. Her şey, şarkılar, türküler hepsi Kürtçe Diyarbakır'da. Oradan bindim. Elazığ'a geçtim. Elazığ'da indim. Orada bir şeyh efendi varmış. Ona gittim. Sordum. Neyse o gün kalmadım orada. Erzurum'a giden ikinci bir otobüste yer varmış. Atladım oradan. Erzurum aynı gün. Tunceli'ne güneş batarken mi ne Tunceli'ni geçtik. O filmler falan. Gece gittik. Fakat ondan önce şeye vardık.
Erzincan.
Yok, Erzurum'a vardık.
Erzurum'a kadar.
Erzurum'a vardık. Demek ki 8. ayın 15'inden sonraymış. Ulan şey dolu. Şey, donacak. Otobüsten indi. Benim gibi bir tane daha varmış bu şehirden gelen Adana'dan. Ya bir sabahçı kahvesi bulak bari. Hiç olmazsa ısınır diye. O yana kopup bu yana kopup derken şefakatli camiye mamiye gidenlere sorduk. Dediler şurada var.
Ağustos ayındasınız değil mi?
Ha ha. <laughs> Vardık.
Ağustos'ta donarsa siz. <laughs>
Donacağı gece. Ondan sonra içeri girdik. Çay geldi şimdi. Şöyle çay altı tabaklarının içinde bir sürü kırılmış şeker geldi. Ne kaşık var ne bir şey.
<laughs> Tutup ağzını uzatmıyor. <laughs> Gırtlama içerler ona değil mi?
Yarabbim bana gırtlamış içerlermiş.
<laughs> Gırtlama.
Yani aklıma şu geldi. Hele şu içenlere bir bakayım onlar nasıl gidiyorsa taklit dedim. Onlar gibi dedim. Baktım adam şuradan şeker alıyordu. Dilinin altına koyuyor. Ondan sonra aa tamam. Şimdi ben bir bardağı bitirinceye kadar bir tabak <laughs> şekeri bitirdim. Ben de şeker hastalığı da var ya. Hastalık derken zaafım var şekere karşı.
Yani hocam <laughs> bilmeyen adam zaten <laughs> eri gider.
<laughs> Adamlar getiriyorlar ama hiç ayıplamıyorlar. İşte şeker geliyor. 3-4 tane çay içtik. Kendimizi frenlemeye çalıştık tabii derken. Neyse artık şefkatli bir camiye gittik, namazımızı kıldık. Eğlendik sağda solda oturduk oturduk. Güneş değdi. Elbise kirlendi dedim. 4-5 gün oldu. Şöyle bir temizlikçi var onda. Ceketim, etketim işte, miltenimin falan yakası makasını bir temizledik dedik. Vardım bir terziye, temizlikçi.
Tam kalanın güneşin doğduğu tarafta. Karşımızda Devrişah Camii'ymiş, orada bir cami var. Oradan yukarıya doğru, Kaşkapı'ya doğru bir yol gidiyormuş. Tabii ben bilmiyorum oraların adını ama oradan kalanın şeyinden oraların yine şöyle her taraf gözüküyor. Ben dedim şu elbiseyi temizler mi? Temizleriz dediler. Peki, ceket çıkarttık. Temizlediler. Bir pantol verdiler, pantol çıkarttım. Onu temizlediler.
Hı.
Bir milten <laughs> verdiler, milten çıkarttım, milten temizlediler. Yakası makasını. Ondan sonra tekrar gene geri geldim. Nerelisin dedi. Terzi. Maraşlıyım dedim. İyi maşallah dedi. Ne için geldin buraya falan dedi. Ya işte öyle bir gezmeye mezmeye geldik dedim. Burada dedim böyle talebe malebe okutan hoca efendiler de var mı dedim. Var dedi. Nerede dedim.
Polis misin demedi mi?
<laughs>
<laughs> O korku da var millette. <laughs>
Şimdi şu caminin dedi iki tane imamı var dedi. Birine Osman Demirci derler dedi. O dedi benim dedi abimin şeyi dedi, bacanağı dedi.
Hmm.
Ondan sonra öteki biri de hafız dedi. Osman Demirci çocuk okudur. Caminin önünde yolun bir tarafında kümbet var dedi. Onlar orada caminin hücresinde çocuk okuturlar dedi. Mehmet Gürküncü var dedi orada da. O da çocuk okutur dedi. Ya dedim şimdi bizim akraba deyince artık şey yaptım.
Tabii yere düşmüşler.
Ya dedim aslında ben okumak için geldim dedim.
Rahatladım.
Biraz yaşım var ama efendim
Sene kaç hocam bu arada? Sene kaç bu?
işte hocam demek ki 63 Allah-u alem ben Şam'dan döndüm.
Hmm.
Evet. Şam'dan döndüğüm yılın 63. Ben 62'nin sonunda geldim. 61'in ikinci ayında gittim. 62'nin son aylarına geldim. 11. ay, 12. ayında geldim.
Hmm.
21, 20, 20 ay, 21 ay falan orada kaldım.
63'ünde Ağustos'ta filan oraya gittin yani.
Efendim.
7-8 ay burada kaldıktan sonra yola çıktın geri.
Ha. Ha. Osman Demirci dedi. Namazı kıldırdı mı hücrede dedi. O beyaz oturur dedi. Orada görüşürsün dedi. Gayrı vardık. O bugün dedi nöbet Osman Demirci'nin namaz kıldıran adam o olur dedi. Kara sakallı dedi. Vardı. Namazı kıldık. Bir terlikli adam. Osman Hoca, Demirci Hoca'nın caminin dışında bir hücre var, ona girdiler. Girdiler, kaldım, ben vardım, tık tık vurdum. İçeri ben de girdim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam dedi. Osman Demirci böyle. Şöyle bana dik dik baktı.
Nereden geliyor? Nerelisin? Dedi, söyletti elini. Kahramanmaraş'tan geliyor. Maraşlıyım dedim.
<laughs>
Mustafa abiden selam da getirdin mi dedi. Mustafa abi vardı ya. Gökçen'in hapsinin oğlu mu derlerdi.
Mustafa konuşmaya konuşmaya şey yapmışız işte, soyadını bak birden diyemedim.
Ben de diyemedim.
Bediüzzaman Hazretleri'nin talebesi.
Bir numaralı talebesi, korkmayan bir talebeydi o zaman o hoca.
Evet. Hmm.
Şimdi onu tanıyorum, onun insandan dönüşte tanıştık.
Ha, onu tanıyorsun bu esnada.
Ha, tanıyorum. Ben direkt Maraş'tan gelmiyorum. Ben dedim Urfa'dan, Diyarbakır'dan, Elazığ, dolanı dolanı geliyorum. Buraya geleceğim de belli değildi. Gelirken görmedim Mustafa abi ama dostumuz insan. Beraber ders yaptığımız insan dedim. O zaman adam kalktı beni kucakladı. Böyle şimdi Allah Allah dedi. İyi hoş geldin. Niye geldin dedi. Okumaya geldim hocam dedim. Allah Allah dedi. Sen dedi bu yaşta. Hocam yaşı var mı okumanın? Beşikten mezara kadar okumayacak. Şimdi bir samimiyet olunca hocam sanki yılların arkadaşı gibi artık serbest konuş.
Kaç yaşlarındaydı o sırada o?
Allah Allah. Efendim,
Kaç yaşlarındaydı Osman Hoca o sırada?
yaşını bilmiyorum hocam da.
Senden çok büyük mü yaşlı?
Bizden yaşlı. Bizden yaşlı. Yalnız
Ya sizden yaşlı olacak mutlaka da.
ha,
Ne kadar vardı aranızda tahminen?
Allah alem 35-40 yaşlarında gibi falan geliyordu bana.
O,
Tek buralardan beyaz saç, beyazlar vardı yani. Şimdi <laughs> iyi dedik.
O 40.'dan yaşlı galiba değil mi?
Konuştuk. Efendim,
O 40.'dan daha mı yaşlıydı?
yaşlarını tam bilmiyorum ama belki Demirci hocam biraz daha konuşkan centilmen konuşurdu.
Hmm.
40. daha yaşlı olabilirdi yani.
Hmm.
40. belki benden yaştan büyük olabilirdi. Efendim. Neyse.
Ne dedi?
Geldim.
Okumaya geldim deyince
Ha, hemen dedi gel dedi. Burada dedi. Okuyacaksın. İşte öylece orada okumaya başladık Sayın Hocam. 2 yıl kadar da 8 ay orada okudum.
onların yerleri, yurtları hazır onların.
Her şey hazır. Bir yıl orada kaldım.
Bir yıl.
Bir yılda Baş Medrese'de kaldım. Kalanın dibinde. Ama şimdi muhtelif hocalarda okudum. Osman Demirci'de okudum hocam.
Kimler var hocam? Osman Demirci Hoca var.
40.'da sadece işaret-i icaz okudum.
Arapçasından. Hmm.
Arapçasını okumadım. Türkçesini okudum.
Türkçesine.
Türkçesini ondan okudum.
Evet. Onu dersten saymayak.
İzah ediyordu. Çok mükemmel izah ediyordu.
Hmm.
Böyle her gün akşam okuttu beni.
Yatsı namazından sonra okuttuk. Efendim, Kasımpaşa müezzinleri derlerdi. Mehmet Tavlasoğlu adında.
Tavla sonra.
Asıl ikinci yıl onda daha çok okudum. Maksudu, İzzi'nin bir bölümünü efendim, Isar'ı falan onda okudum. Sakıp Danışman Müftü Efendi, onda telhis okuduk.
Hmm.
Baş medreselerde kalanın önünde sabah namazından sonra 36 kişiydik. Her gün birimiz okurduk. Ama ben daha tam telhisin içinden çıkacak durumda değilim. Ama okudum yani. Anlar anlamaz okudum orada. Osman Naib Efendi diye bir hoca efendi vardı. O da kitapçıydı yani kitap satardı. Yaşlıydı. Onda okumadım ama onu da hep giderken gelirken hocalarla falan gözde her fırsatta onun yanında vardım, onun sıfatını dinlerdim.
Sohbet oldu.
Tam Osmanlı dili konuşurdu. Azizim diye konuşurdu. <laughs> Böyle çok güzel vaaz yapardı.
Tabii onların kitap bilgisi de geniş olur kitapçıların.
Ha.
Hatıraları bol olur.
Ha. Bir tane Tevfik Efendi vardı.
Evet.
Kürt asıllı. Ispır müftüsüymüş. İnkılap'ta görevden almışlar adamı.
Hmm.
Erzurum'da o da vaize vardı. Vaize başlarken el akarib kel akarib la tukarib der başlardı. Akrabalar akrap gibidir, yaklaşmayın.
<laughs> Allahu Ekber.
Böyle başlardı. Bak. Her hafta birinin vaazına gider.
Onlar mı? Onlar mı şikayet etti de böyle oldu? Darbe yedi acaba? <laughs>
Mutlaka bir şey var. Öyle. O da bazen neredeki bir sayfayı bir cümle derdi yani. O da Osmanlı dili konuşuyordu.
Hmm.
Şimdi bu Fethullah Hoca bir şey vaiz yapmış, yaptı orada. Kalanın üstünde koydu bir camide. Bir gün gelip dinlemedim. Nedense içim çekmedi. Böyle bir şey yapamadım. Yalnız sokakta görüyordum zaman zaman. Her gördüğümde değişik bir stil elbiseyle gördüm.
Hmm.
Adamda müthiş bir gurur vardı. Ondan mı ürktüm, ne yaptım bilmiyorum.
Allah.
Yakın olamadım ya. Böyle. Pantolon ütüsü sanki yerine değse kesici gibi. Ceket. Bir gün bakarsın pantolon beyaz, ceket beyaz. Başında bir şey. Filip bök. Kocaman şöyle. Ayağında kundura. Yıldır yıldır. Böyle bir hali vardı yani. İkinci bir gün baksın rengi değişik, her şey değişik, başka bir elbise.
Öyle. Arkadaşlardan giden olurdu işte. Hoca efendi şunu anlattı, Hoca efendi onu anlattı. Anlatırlardı. Böyle dinlemek merakım da uyanmadı yani nedense. Ama 40. Hoca ve ekibiyle biz orada bayağı militan gibi çalıştık. Bahri Savcı diye bir profesör geldi.
Bahri
Savcı.
Savcı.
Ateist bir adammış. Halk evine şey veriyor, konferans veriyor. Mustafa Nezihi Bolat, Ahmet Nezihi Bolat da babası. O orada her gün müydü? Gazetenin mahalli bir gazete yazardı. Gazete muharririydi. O trafik kazasından gitti. Allah alem öldürdüler onu. Müthiş kalemi vardı. Kendi şöyle baba yiğit bir çocuktu. Hocam yazarken hiç elinin nasıl yazdığını o kadar çabuk yazardı ya. Öyle. Bahri Savcı'yı dinledik. Osmanlılar kötüleyince Celalettin Ataman diye üniversitede muhasip bir nur talebesi vardı. O da var. Mustafa Nezihi Bolat var. Birkaç tane daha var. Bizimle beraber okuyan arkadaşlar var. 30-40 kişi var biz. O Celalettin Ataman sordu. Sayın hocam dedi, soru sorabilir miyim dedi. Adam kabul etmedi. Bir daha sorunca bir binbaşı küfretti kalktı. Dinliyorsa dinlem, dinlemiyorsa cehennem olur, koyun gidin dedi. Ne dedi ortalığı karıştırıp duruyorsunuz dedi.
Hı. Rahatsız edici.
O zaman bizim orada arkadaşların çoğu gitti. 4-5 kişi kaldık. Biri de ben kaldım. En sonunda randevu aldılar. İkinci gün bilmem ne otelinde orada görüşecek saat öğlenden sonra 2'de dedi. Öğlenden sonra 30 kişiden oraya gittik.
<laughs> 30 kişiyle. <laughs>
Şimdi kalabalığı görünce adam ondan sonra bir sekreteri varmış.
Korktu mu?
Oturduk. Açılım başladı. Konuşmak. Bunlar hep şimdi deli seyredecek. Sen söyle dedim falan filan. O arada hemen sekreter geldi. Koluna girdi. Arkadaşlar hocam, hocam dedi, hasta dedi. Rahatsız dedi. Hoca rahatsız etmeyin dedi. Adam aldı aramızdan çekti koydu gitti. Sabahtan Nezihi Mustafa Bolat bir yazı atmış başlık. Bahri Savcı adı altındaki falanca insan gelmiş Erzurum'da Müslüman gençliğin üzerine salyasını akıtmak istemiş ama Müslüman gençlik tarafından eline vurularak bertaraf edilmiş diye bir başlık atmış adam.
Rezil ettiler orada. Gazetede.
Evet.
Adam yani. O müthiş bir çalışma vardı hocam ya o zaman. Evet hocam.
Sene demek ki 60, 65, 66 falan mı?
Ha. 2 60 65 değil. 64 yılı ben bu anlattığım.
Hmm. O zaman ben işte İmam Hatip'e 65-66'da mı gittim? Gazeteleri falan okurduk. Nurcular arasında müthiş bir dayanışma vardı.
Evet.
Bir şehirde, bir kazada bir Nurcu tutuklansa arabalarla oraya gider, mahkemeye gider, destek verirler.
Evet.
Birbirlerine böyle sahip çıkarlardı.
Öyle çıkarlardı hocam.
Tabii o zaman siyaset miyaset yoktu. Birlik ve beraberlik vardı.
Tamam.
Daha sonra onlar da paramparça oldular. O birlikleri kayboldu.
Evet.
Avukat Bekir Berk o yıllarda herhalde dolaşıyordu değil mi?
Orada
Yıllar?
Demirci Hoca mahkemeye verdiler. Çok çabuk konuşuyordu. Cidcel onların bir konuşması var ya, çevirler.
He. <laughs>
Böyle kızdı mıydı? Hiç anlayamam ne dediğini. <laughs> Öyle konuşuyordu. Mahkemeye vermişler. Onun mahkemesinde Bekir Berk geldi. Mahkemede. İçeride mahkeme oluyor. Bekir Berk savunma yapıyor. Mahkemenin salonunda Mehmet Kırkırcı konferans veriyor. Ve röportaj yapıyor.
O gelenle röportajdan o.
Röportaj yapıyor. Yani o şey işte emniyet mensupları hayret ediyorlar. Adamlar bir tarafta mahkemeye verilmiş. Adam memur,
Nurculuk davasından.
imamlığı gidecek. Öteki biri gelmiş. Aynı mahkemenin salonunda gene Said Nur hakkında, İslam ve iman hakkında röportaj yapıyor diyorlar yani. Hak fısıl fısıl bunu konuşuyor.
Evet.
Ya bunlarda hiç mi korku yok şeklinde böyle bir şey vardı hocam orada.
Evet.
Ha.
İhlas ve samimiyet.
Ben şunu anladım ki ehli küfür ne kadar şiddet görürse, gösterirse karşısında o nispette direnen, yılmayan, korkmayan bir kitle çıkıyor meydana. Et kitap meselesi derler ya.
Etki tepki. Necip Fazıl güzel söylemiş.
Ha. Ha.
Ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. <laughs>
<laughs>
Sen benim ifadem ve hızımsın. Demek ki gavur pısırık olsa Müslüman da pısırık olacak.
Ha.
Hız onun hızı.
Evet.
Gavur şiddetli olunca bu da şiddetli olacak, hiddetli olacak, hızlı olacak yani.
Evet.
Ya boşa değil, ayet-i kerime ne diyordu?
Ha şimdi.
Ey Müslümanlar, düşmanlar sizin hakkınızda toplanmış, bir araya gelecekmiş, hakkınızdan geleceklermiş deyince onların imanları artar diyor ya ayet-i kerime.
Ha. Evet.
Korkun insanlardan deyince onların imanları artar diyor. Rablarını tevekkül ederler.
Allah.
Hocam dillerinize sağlık. Allah razı olsun, sizi Erzurum'da yatarak <laughs> oradan inşallah yarın devam edelim.
<laughs> İnşallah.
Ne zaman buluşalım?
Artık ne zaman konuşuruz?
Ben her zaman müsaitim. Herhalde
Saat kaç şimdi hocam?
şu anda saat 22.43. Yani 11'e 20 var filan.
Ben bir telefon edeyim şeye.
Kime?
Bizim Hüseyin'e. Şimdi benim bazı tuvalet meselelerim var. Uyumadılarsa.